Herkese merhaba. Bugün sizlere ses açma, diyafram nefesi ve e, ses açma egzersizlerini göstereceğim. Diyafram nefesinden bahsediyorum. Önce diyaframı anlatayım. E, diyafram göğüs kafesimizin ve midemizin arasında olunan kaslardır. Buradan aldığımız e, nefesi e, kullanabildiğimiz şeklinde mesela bir dakika kullanabilme şansımız vardır. Diyafram nefesi nasıl alınır? Diyafram nefesi e, mesela uykuda aldığımız nefes aslında diyafram nefesidir. Köpeklerin soludukları nefes diyafram nefesidir. Mesela elimizde bir çiçek var. Çiçeği koklayalım ve elimizde göbeğimize koyalım. Kokladığımızda aldığımız nefes diyafram nefesidir. Bakın yanlara doğru şişeceğini göreceksiniz. Bak elinizi koyun göbeğinize. Alın nefesi. Bırakın. Bakın şu değil. Göğsünüz ya da omzunuz şişmeyecek. Bak. Böyle şi- koklamayız çünkü çiçeği. Bırakın. Bak. Normal elinizde çiçek olduğunu düşünün. Onu kokladığınızda bıraktığınızdaki yanlar şişecek. Ve şişiyor. Şimdi mesela bunu mesela e, uykuda aldığımız nefes dedim diyafram nefesidir. Artı hıçkıra hıçkıra ağladığımızdaki nefes de diyafram nefesidir. Mesela bakın şu şekilde. Birden aldım, ağzımla aldım ve bırakıyorum. Şimdi ses açma egzersizlerimize başlıyoruz. İlk egzersizimiz mi ve ya. Hazır. üç, dört. Mi, ya. Mi, ya. Mi, ya. İkinci egzersizimiz yo ve ya. Yo, ya. Yo, ya. Yo, ya. Üçüncü egzersizimiz biraz kahkaha atıyoruz. Önce bir dinle. Ha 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 ha. Hazır. Üç, dört. Ha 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 ha. Kesik kesik. Ha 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 ha. Çene düşsün. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Şimdi dördüncü egzersizimiz dubiday, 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 du. Dört kez dubiday, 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 du diyoruz. Bunu sakız çiğnemek gibi önde düşünün. Yanlarda değil, dudaklarımız oynayacak. Dubiday, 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 du. Hazır. Önce bir egzersiz verelim. Hazır. üç, dört. Dubiday, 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 du. Hızlı. Dubiday, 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 du. Önde. Dubiday, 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 du. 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 Diyoruz. Teşekkür ediyoruz.